Buralarım şimdi Rusların açık havuzuna gideceğiz. Oradan size güzel bir video çekmeye çalışacağım. Sizden tek ricam, kanala abone değilseniz abone olup like tuşuna basmanızı. Bakın konuşamıyorum çünkü neden? Boğazlarım şiş ve burnum tıkalı. Hastayım ama söz verdim, mecbur gitmek zorundayım. Elimden geldiğince size güzel görüntüler çıkarmaya çalışacağım. Hoşçakalın. Evet gençler, geldik bir mekana ama şunu söyleyebilirim ki benim hani tahtalarım eksik. Ben lanet olası bir kafası çalışmayan zenciyim çünkü yani hastayım. İnanın boğazlarım şiş yani şu an ve burnumda nefes alamıyorum yani o derecede ama işte söz verdik geldik. Yani sözümüzün eriyiz. Mekan böyle bir yer. Daha şu an içeri girmedim. İçeriye girdiğim zaman çekimlere devam edeceğim sizlere. Her şey güzel olacak inşallah. İçeriden bol bol kareler. Şimdi içerisi böyle ana baba günü. İçerisi tam bir beyaz mahallesi. Şu an buradayız. Üzerimizi falan değiştireceğiz. Ondan sonra çekimlere devam edeceğim zaten gençler. Burası nedir böyle ya? Panayır alanı gibi. Abla el salla. Kızlar buradayım. Buradayım.
Это мама сказала, карточка, да, Руси?
Beyler buradan da bu kadar. Şimdi ödeme falan yapacağız. Ondan sonra içerideyiz. Şu anda beyler soyunma kokpitindeyim ama içerisi harbiden uzay mekiği gibi. Yani başka bir dünyaya girdik sanki. Şöyle dolaplar falan filan. Yani içerisi sağlam. Şimdi şey yapacağım. Giyineceğim, hazırlanacağım, çıkacağım buralarım. Etraftaki insanlar bir gangster görsün. Gerçek bir gangster zenci nasıl olur onlara göstereceğim. Göstereceğim. Şöyle şu dolabı alalım. Abiler hazırım. Tam bir mafyayım. Tam bir gangsterim. Bana bakın. Bana bakın. Zenciniz burada. Lanet olası. Seni seksi çocuk. Seksi motherfucker. Babalar geldim, içerideyim. Atmosfer, ortam böyle. Harbi diyorum. İçerisi var ya, cacık gibi ya. Oğlum çoluk çocuk yuvası lan burası. Gerçi geliyor millet ama bakalım ne olacak. İçerideyim birader. Görüntüler gelmeye devam edecek eğer bir enteresan durum olmazsa.
Şöyle bakın. Pardon birader, buradan geçiş var. Dışarıya çıkan bir yol var birader buradan. Eşim falan gelsin, buradan dışarıya çıkmaya çalışacağım. Bakayım nasıl çıkacağım. Şöyle dışarıya görüyorsunuz mu? Açık hava. Burada bir restoran var böyle, yemek yeme yeri. Burada yine insanlar falan filan var ama şu an eşimi ve yeğenlerini kaybettim yani. İçerideyim. Şimdi birazdan onları çözeyim. Buradan dışarıya çıkacağım kankalar. Size çekeceğim. Çekeceğim. Şöyle bir gidelim abi. Millet burada takılıyor. Haşne kişne işleri. Şuradan gidelim bir. Videoya devam edeceğim. Kankalar giriyorum içeriye. Ananı sikim düşüyordum lan. Anasını sikim var ya, düşüyordum birader. Ölüyordum video uğruna. Kankalar. Açın bakayım. Aa. Evet, şu an dışarıdayız. Şu an dışarıdayız. Geliyorum. Evet, şu an dışarıdayız. Etraf böyle. Şöyle. Birader şaka gibi. İlk defa böyle bir şey. Gerçi kaplıcalar maplıcalar var ama bilmiyorum, burası da kıyak bir dalgaymış. Millet takılıyor yani. Oğlum o değil de telefonu var ya, düşürmem inşallah. Telefonum da yok başka. Yani atmosfer çok iyi birader. Karlı dağlarla biz. Hey Malçik. Okay. But so good. Wait. Wait. Подожди aşkım, подожди. Подожди aşkım, please. Really so good. Beyler ki burada videoyu kesiyorum. Eşimden fırça yedim. Şöyle son kez size göstereyim burayı. So good. Yani her şeyi elimden gelene kadar geldiğince size yine çekmeye devam edeceğim. Oh my God. I forget open. I am simply talk. Don't open. Beyler şu an jacuzzi'deyim. Açık hava jacuzzi. Ortam böyle burada. Yanımızda bir tane kardeşimiz var. Ortam çok iyi. Şöyle bir dışarıyı göstereyim. Yani burada böyle bir şey yaşamak hiç beklemiyordum. Değişik bir şey oldu. İlk defa geliyorum hayatımda ama gayet başarılı yani. Güzel bir şey. Elimden geldiğince size parça parça çekimler yapıp birleştireceğim buralarım. Süper bir yer. Abi video çekeceğim diye var ya şaklaban oldum yemin ediyorum. Bak bak ortalığa bak. El sallayın.
Abi bu nedir ya? Şimdi saunaya giriyorum, dondum. Beyler burada yani havuzdaki son videomu çekiyorum şu an. Elimden geldiğince güzel bir edit yapmaya çalışacağım. Telefonu koyacağım. Çünkü gidin birazcık eşimin yanına. Birazcık şey oldu. Kötü oldu yani yanında durmadığım için. Ananı sikeyim. Ne oluyor oğlum bu havuzda var ya sürekli bir şeyler böyle fıs çıs atılıyor. Ne kadar korkuyorum ya.
А, ну потому что, видимо, это.
Dayı şöyle bir geçelim. Abi daha demin ilk burada girerken burada düşüyordum ya. Ortam böyle. Güzel bir yer. Telefonu dolabıma bırakıp eşimin yanına gideceğim. Yine bir video çekerim. Zaten olanı gösterdim size. Sauna böyle bir kapalı, bir de dışarıda açık havuzu var. Bir de burada böyle bir olay var. Çocuklar için herhalde bu da. Ben nereden gideceğim ya? Şuradan gidiyorum abi. Haberleşeceğiz. Buralar maceramız burada bitti. Ben de bittim. İnanılmaz derecede yoruldum. Bir de hasta hasta geldim inanın yani. Boğazım falan ağrıyor şu an hatta. Yutkunamıyorum. Ama söz ağızdan bir kere çıkar. Elimden geldiğince sizlere görüntü çekmeye de çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Bu tarz yani elimden geldiğince güzel şeyler çekmeye çalışacağım. Artık kanala bir like atarsınız, abone olursunuz. Abone değilseniz. Sağlıcakla kalın buralara. Peace out.